Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cuphead serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Cuphead serimizin dördüncü bölümüne herkesin, her, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen oyunumuza girelim. Arkadaşlar bu arada bu videonun yorumuna şey yazabilirsiniz. Eğer Roblox'a girişi göstermemi istiyorsanız bu videoya yorum atın. Ben oradan eğer istiyorsanız yaparım yani. Roblox'a girişi gösteririm. Hemen devam edelim oyunumuza. Kapatma magma, kapatma magma, magma. Oha, D L C dünyası açıldı. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Treni geçememiştik maalesef baba terörü yüzünden. Buradayız arkadaşlar. Regular. İnşallah geçebilirim.
A great slam and then some.
Güzel.
You're up.
İyi, lanet olası, hiç sevmiyorum. Öl lan. Heh. Falan ne çok öldü. Ay, en sevmedim. Oh, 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 tamam, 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 tamam. İşte bu. O falan dört can. Hey buraya. Tamam, en kolay gerek geldi. Hoppa. Hop. Ay, yamasına değdim. Hadi eyvallah. Öf, üç can. Çok güzel bu arada üç can. Öl lan. Çok güzel oldu bu arada. Git, git, git bak. Git lütfen. Kafasından nefret ediyorum. Ya. Canım gitti ya. Oha! Ne? Çok kolay oldu. Ben Simple'da mı geçtim lan? Ben galiba Simple'da geçtim. Ben sanırım Simple'da geçtim.
Yo, verdi. Hey. Hey selam, ben adam. <laughs>
It's on.
Palyaço geber. Arkadaşlar bu arada oyunu bitirdikten sonra e, şey bölümleri geliyor. Anam. Doğru doğru. Hoppa. Hoppa. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İşte bu. Bir. Yes. Kolaydı, kolaydı, kolaydı. Ezvin. Öl. Ezvin. Buraya gelecek. Hop buradan da buraya. Ah, oh, çok güzel geçtim. Uy. İşte bu. Ben ne yaptım? Aa doğru lan, burayı mister Chalice'la geçiyorduk değil mi öyle? Aklım şaşmış. İşte bu. Lan bir can boşa gitti ya. Öl seni. Dedi. Soslar başladı. En sevmediğim şey ya şu soslar. Ketçap mı alıyor mesela? Mayonez sos. Ah, hardal falan geliyor. Bu ne? Tamam, bununla geçtim. Hop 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 hop. Allah. Neyse iki canım kaldı. Gel lan buraya. Öl lan. Bu kadar. Tekte geçtim. Oha. Harbi tekte geçtim lan. Bu arada hile falan açık değil. Gerçekten hile falan açık değil bu arada. Aa bu abla bana bir altın vermiyor muydu? Vermedi.
Welcome. Ne welcome? Ne alsam ya? Cheeser benim işime yarar. Ama Lobber da yarar. Hadi Lobber'ı aldım ya. Lobber. Goodbye. Dın dın dırın dırın dın dırın dırın. Abicim sen diğerlerinin yanına. Ablacım sen de bana ver. Vermiyor ya. Küstüm. Şunu alalım. Lobber'ı seçelim. Evet. Vazgeçmez.
Here's a real high-class bout.
Evet, let's go.
You're up.
Öl. Ya. Ama orada bir canım gitti ya. Bugün baba terörü de yok, geçeriz herhalde. İşte bu. Hem onu periledim hem köpek. Ya ama ya. Ama ya. Şike var hocam. Ama oha. Ben hem bunun nallarından kaçacağım. Hem de trenle uğraşacağım. Tam sarı gelecek. Gelmedi lan. Vur vur vur. Lütfen atma nallarını. Ama üf, tek de geçemedik. O sıkıntı. Sarı mı? Allah seni kahretmeye. Oha! Geçtim. Ama öyle artık. Heh, şükür. Tamam. Ver aga bana labırı. Lab, lobber. Lobber. Nasıl okunuyor ya? Ha, lobber herhalde ya. Lobber lobber. Şimdi. <laughs> Gül gül sen. Sen günün iyi güler kardeş. İşte bu. Şu penguenlerini atacak ya. Sinir oldum. An ne?
This Will get red hot. It's on.
Hoppa hadi. Üf, harekete kes. Uhu. Evet, şimdi sonraki bölüm için Lover spamlayacağım. Son bir kere şuna böyle vuruyoruz. Ondan sonra tren geldiğinde periledikten sonra buraya kaçıyoruz. Abi çok iyiyim. Hoppa. Öl. Ama ya. Öl, öl, öl artık. Artık öl. Şükür. Hiç ölmesem daha iyiydi ya. Bittim. Bitmemişim. At atma, at mallarını at. Ne? Ne? Nasıl hasar yedim lan ben? Evet. Let's go, let's go, let's go. Am. Tövbe tövbe. Ne? Ne? Ya yürü ya. Dünyanın en kanser oyunu ya. Öf! Başka bölüm geçeceğim abi. Sinir oldum. Arkadaşlar bu arada tatilde olduğum için uzun zamandır video gelmedi. Sizden çok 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 özür dilerim. İnşallah siz de özrümü kabul etmişsinizdir. Şunu ben hemen bir alayım. Öl. Bu yabani ya. Çok zorlar. Oha. Ben ikinci ve birinci, birinci ve ikinci seferi hiç canım gitmeden mi aldım? Ee, patla hadi bakayım. Ne ya? Satürn atıyor değil mi bu ya? Unutmuşum. Ulan! Ama çok vurdu. Ölmen gerekiyordu. Ben saldım ki. Şu an var ya dünya umurumda değil resmen o derece.
Hadi artık. Ama öl ya. Heh, şükür. Şimdi bu benim zihnimi ele geçirecek. Ben şurada sana bir vurayım, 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 vurayım. Tamam. Kuklam geliyor. Çok güzel de ben burada kesin öleceğim. Oha. Gel lan buraya. Öl artık lan. Ama öl ya. Üf, sinir etti ya.
Here's a real high-class bout. You're up.
Ulti bastım. Yuh yani öl. En sevmediğim ya Allah aşkına. Kılıçlı gelsin ultiyle.
This match will get red hot. Here goes.
Kılıç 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 hazine verme. Tamam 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 rahatladım. Kılıcı perileyemedim. Malım ben.
Good day for a swell battle. Now go.
Hazine verme. Kedi ver ama hazine verme. Ama yuh ya. Lan oha. Ya gel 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 gel. Gel lan. Gerçek hayatta teke tek gelsene lan yiyorsa.
A brawl is surely brewing.
Gel lan cami önü bir ve bir. <laughs> Kafe Romney'den çaldım lütfen. Kızmayınız.
Here's a real high-class bout. You're up.
Hazinene başlayın değil mi? Tabi tabi. Oha. Ya gel gel. Gel lan cami önü teke tek. Gelsene gel gel hayırdır. Ya ilk başta ne güzel geçmiştim ya.
This match will get red hot.
Kılıç ver. Gözünü seveyim kılıç ver. İşte ya. Kedi verdi. Ama kedi. Bir dakika. Evet tekrar geldim. Hoppa. üç, iki, bir.
Here's a real high-class bout. You're up.
Kuzini verme. Lütfen. Bak, güzel bir dille. O kupa niye gitmedi? Gel gel. Gel lan gel gel gel. Hayırdır? Hayırdır? Cami önü teke tek gelsene.
Here's a real high-class bout.
Diyorsa.
And begin.
Kılıç verdi. Çok güzel. Okey. Gel lan. Oh, oh ama ya. Oh, oh. <laughs> Ama oha ya. Lan bit artık ya. Ya yürü ya.
A great slam and then some. Now.
D L C dünyasına gidelim belki. Bari ne yapacağız? Bakalım kaç kere ölmüşüz. yirmi beş kere ölmüşüz. Bence daha az. Ay, bence daha fazla. Ha ha ha. Ha ha, bir yere geldim daha. Anladık kardeşim, geçer misin şuraları? Space S C. Ha, S C'ye basınca geçiyor. Ne var lan tuzluk? Secret bilmem ne bilmem ne bir şeyler dedi. Anladım kardeşim. Gerizekalıyı anlatır gibi anlatma. Ver kardeşim sen bana şöyle üç tane. Sağ olsun. Şuradan da bir tane alalım. mister Missus Chalmers. Hayır. Ne? Ha, anladım. Bak şimdi. Hop hop. Allah kahretsin ya, sonunda gittik. Tamam. Hop hop hop. İşte bu.
Yazıyor, yazıyor. Yani buradan da gizli altınımızı aldık. Öf, yedi altınımız var. Çok güzel. <coughs> Arkadaşlar görüyorsunuz hasta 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 videolar çekiyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın ki. Yine ya Allah aşkına. <gasps> Beş altın. Bekle alacağım onu. Madem normal dünyadakileri geçemiyoruz, bari buradakileri geçelim. Crack shot'ı ver. Ben de smoke bomb bile yok ya. Ben niye buraya geldim ki? Doğru lan, burada çarmıha çalışmıyor gibi. Kardeşim sal beni. Salsana beni. Beni bir sal be.
Here's a real high class.
Hadi hadi bismillah bismillah bismillah. Atla oğlum. Hoppa şu bir. Hop şu iki. Hop şu üç. Hop Allah. Hop şu dört. Hop şu beş. Elim kaşındı. Elim kaşındı, dur. Dur. Ama elim kaşındı ya. Üf. Ama oha. Oha lan. Ama elim kaşındı ya.
This match will get red hot.
Kaşınmasa var ya çok iyi gidiyordum. Gel sen de. Sen de gel aslan parçası. Sen de gel. Sen gelme, sen gelme, sen de gelme. Sen de gelme. Sen gel. Sen gelme. Sen de gelme. Sen de gelme. Sen gel. Sen gel. Ne? Sen de gelme. Sen gel. Ya gel ama ya. Öf. Ama oha ya. Aa. Yuh.
This match will get red hot.
Ben şu an niye yukarıya bakıyorsam? Aşağıya odaklanamıyorum yukarı baktığım için.
Good day for a swell battle. Now go!
Sessiz ve sakin bir şekilde bence geçelim. Oha. Oğlum ben iki kere zıplayabiliyordum değil mi? Ben onu unutmuşum. Ama bu kadar ya. Şşş, ağlama hadi oyna. Ver kardeşim benim iki altınımı. Hop hop. Vallahi ben bir tane daha geçemem. Hadi eyvallah, bu da kapak olsun. Bir deneyelim lan atı. At hırsızını bir deneyelim.
Here's a real high-class bout.
At hırsızı.
Now go!
E, in, in, in diyor. Geldim lan, hayırdır? Lan! Hoppa. Ani hareketler yapıyorsun. Hareketlerine dikkat et. At hırsızı. Gelmiyorum lan, var mı? Anam, oha. Geldim. Oğlum. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Neyse. Hadi görüşürüz. Eyvallah.